Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Tüm evrendeki, tüm kainattaki tüm annelerin anneler günü kutlu olsun. Ben annemle olan hikayemi cennete göndermek istiyorum. Siz de seçer misiniz? Hepimiz ilk doğduğumuzda annemizin kucağına doğuyoruz. Ve hikaye orada başlıyor. Tüm yaşamımızı etkileyen bir hikaye başlıyor. Ölene dek biz annemizle olan hikayemizi tamamlamak için aslında buradayız. Eğer o hikayeyi nasıl tamamlamayı seçersek gelecek nesillere de bu hikaye aynı şu anda ben, benim annem, annemin annesi, onun annesi, genlerden gelen bir hikaye tamamlanmayı bekliyor. Biz buna kendimizce zihnimizi kullanırsak şekil veriyoruz. Ama yüreğimizi kullanırsak bu hikayeyi cennete gönderebiliriz. Ve mutluluğu seçmiş oluruz. Huzuru seçmiş oluruz. Annelerimizi bazen hor görüp, bazen sevgisiz, şefkatsiz olduğunu sandığımız, zannettiğimiz ya da öyle de olmuş olabilir. Hangi duygu olursa olsun, hangi anlam olursa olsun, onun da bir annesi vardı. Annelerimizin de bir annesi vardı. Ve onun annesinin de bir annesi vardı. <laughs> Nesilden nesile aktarılan, kitabımızda da okuyoruz, seninle başlamadı. Evet, bizimle başlamadı canlar. Bu hikaye sadece cennete gönderilmeyi bekliyor. Bizim fark edip kendi annelerimizle olan diyalogumuzu, ilişkimizi fark edip onu cennete göndermemizi ve böylelikle özgürleşmeyi bekliyor bu hikayeler. Affetmek değil, annemi affediyorum, kendimi affediyorum. Bu ritüeller elbette katkısı var. Bununla birlikte seni seviyorum, özür dilerim, beni affet, teşekkür ederim. İyi ki benim annem oldun. İyi ki sendin benim annem. Sen de kim bilir neler yaşadın. Hangi koşullarda, hangi şartlarda yaşadın. Sen benim biricik annemsin.
Bu hikayeyi cennete gönderiyorum anneciğim. Ve ikimizi de özgürleştiriyorum. Ve bu hikayede seni kraliçe yapıyorum. Benim kraliçem, canım annem. Hayatımın kraliçesi. Beni sevmemen mümkün mü hiç? Elbette beni seviyorsun. Ben de seni seviyorum. Bazı şeyler bize eksik gibi gelmiş olabilir. Bununla birlikte hiçbir zaman bu gerçeği değiştiremeyiz ki. Bir anne evladını mutlaka çok sever. Yaşanan koşullar, genlerden gelen şeyler bizi nasıl etkiliyorsa onları da etkilemedi mi? Evet. Ben canım anneciğim. Aramızdaki bu hikayeyi sevgiyle, aşkla, mutlu sonla tamamlıyorum. Seni ne kadar çok 53 yaşında bir canım anneciğim. Seni şu an beni ilk kucağına aldığın anda senin gözlerinin içine bakıp sevgini, aşkını kokladığım andayım. Ve seni işte o anda sonsuz yapıyorum anneciğim. Seni o anda sonsuz yapıyorum. Şimdiye dek senin içinde bulunduğun durumları fark etmediğim için herkesin de birbirini anlaması, fark etmesi, anne, anne olmak. Kendim de bir anneyim ve bunu çok iyi fark ediyorum ki sen benim kraliçemsin ve seninle olan hikayem cennete gidiyor anneciğim. Artık hikayemiz cennette. Bundan daha nasıl olur? Seni seviyorum anneciğim. Hepimizin anneler günü kutlu olsun. Senin de anneler günün kutlu olsun. Mekanı cennet olsun canım anneciğim. Seni seviyorum.